Konuşmalarını yapmak üzere Türkiye Futbol Federasyonu Başkanımız Sayın Mehmet Büyükekşi'yi mikrofona davet ediyoruz.
Hepinizi Türkiye Futbol Federasyonu ve şahsım adına saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yaz seminerimizin tüm hakemlerimiz için başarılı ve verimli geçmesini temenni ediyorum. Bildiğiniz gibi Trendyol Süper Lig 11 Ağustos'ta başlıyor. Yeni sezon çok büyük bir rekabet, çekişme ve heyecanı yüksek maçlara sahne olacak. Ve tüm hakemlerimiz görev aldıkları maçlarda çok başarılı olacaklarına inanıyorum ve sizlere güveniyorum. Öncelikle yeni sezona yeni bir MHK Başkanı ve MHK üyeleriyle giriyoruz. Ben de hepsini önce sizlerin huzurunda tebrik ediyorum. Yapmış olduğu çalışmalardan dolayı geçtiğimiz dönem MHK Başkanlığı yapan Daile Orta hanımefendiye de çok teşekkür ediyorum. 42 yıl boyunca verdiği hizmetlerle Türk futbolunun ve hakem camiasının çok değerli başkanı Ahmet İbanoğlu ve MHK üyeleri bizim için gerçekten saygıdeğer. Kıymetli misafirlerimiz, sizlerin de bildiği gibi hakemlerin gelişimi ve hakem yetiştirilmesi bizim öncelikli konularımız arasında yer alıyor. Geçtiğimiz dönem biliyorsunuz bu alanda somut çalışmalar yaptık. Hakemlerimizin özlük hakları kaç yıldan beri değişmiyordu. Burada iyileştirmeler yaptık. Hakemlikte tecrübe ve eğitim en önemli konular dedik ve hakem eğitmenlerimizi yeniledik ve burada sürdürülebilir bir başarı istiyoruz. Sürdürülebilir başarıyı yakalayabilmek için ve gelişimi sağlayabilmek için Hakem Akademisi kurduk. En alt seviyeden başlayarak birçok yenilikler getireceğiz. Akademimizde hakem izleme, mentörlük, mental fiziksel sağlamlığı, en iyi hakem adaylarının bulunması ve sürekliliğin sağlanması için özellikle yabancı dil eğitimine de önem vermek istiyoruz. Bu çalışmaların sonucunda geçen dönem biliyorsunuz saha ve VAR hakemliğini birbirinden ayırdık ve VAR hakemliğinde uzmanlaşmaya giderken VAR kadromuzu da şu anda iki hakemimiz daha buraya ilave oldu. Biraz genişletmiş olduk. Hep biliyorsunuz en büyük sorunlarından biri de hakem atamalarıydı. Çünkü hakem ataması tamamen insanların inisiyatifindeydi. Biz burada da bir çalışma yaptık. Dijital hakem atama sistemi getirdik.
Her maçın hakemini temel kriterler ve performans kriterleri olmak üzere toplam 41 tane kriter koyduk ve algoritmayla atama yapmaya başladık. Yeni sezonda yine inşallah bu atamalar yapılırken bu kriterlerin ufak tefek bir takım değişiklikler olacak ve algoritmayla atamaya devam edeceğiz. Maçların zorluk derecesini de yine dijital olarak belirlemek için çalışmalarımızı yapacağız. Belli bir süre sonra da inşallah zorluk dereceleri de yine algoritmayla belirlenmiş olacak. Yine aday hakemlerin normal hakemliğe geçerken olması gereken kriterleri de değiştiriyoruz. Her maçın minimum 3 olmak üzere 3, 5, 6, 7 kritik pozisyonları, tartışmalı pozisyonlarını geçen dönem denemelerini yaptık biliyorsunuz. Sizlere ve gözlemcilere 80 tane gözlemci ve hakemimize göndereceğiz. O 80 hakem ve gözlemcinin verdiği notla iki gözlemcinin verdiği notun ağırlığını aynı seviyeye getireceğiz. Biliyorsunuz göreve geldiğimiz ilk günden beri ben hakemlerimizin ne kadar değerli olduğunu hem sizlere hem de kamuoyuna anlatmaya çalıştım. Hep şunu söylüyoruz. Diyoruz ki özellikle futbol takımlarının başkanlarına, teknik direktörlerine, oyuncularına hakemleri konuşmayalım. Onun yerine oynanan oyunu konuşalım. Oynanan oyunun sistemini konuşalım. Ve bunları engellemek için biliyorsunuz geçen yıl ikinci devre bir talimat değişikliği yaptık. Hakemle ilgili konuşanlara ceza uygulamasına başladık. Ve bu uygulamada devreye girdi. Cezalar herhangi bir şekilde ceza ödemek için ceza konulmaz, caydırıcı olması için konulur. Biz federasyon olarak adil, eşit, şeffaf ve tarafsız bir yönetim anlayışıyla tüm kurullarımızla birlikte Türk futbolunda yeniden güveni inşa etmek istiyoruz. Ama burada en önemli sorumluluk başta Merkez Hakem Kurulumuza, daha sonra da siz değerli hakemlerimize düşüyor. Sosyal medya futbol üzerinde olması gerekenden çok daha büyük bir etki yaratıyor. Hakemlerimiz tarafından yapılan en küçük bir hata ya da tartışmalı bir pozisyon anında yıpratıcı ve haksız bir gündem oluşturuyor. Bunun sonuçları ne Türk futbolu için ne de hakemlerimiz için hiçbir fayda üretmiyor.
O yüzden hakemlerimizin performanslarını aksine kötü etkiliyor. Bakın, hakemlerimiz Avrupa'da son derece başarılı maçlar yönettiler. Çünkü büyük takım baskısı yok. Sosyal medyanın yıpratıcı eleştirileri yok. Onun için çok daha rahatlar. Kendilerine güvenleri çok daha fazla. Biz hakemlerimizi eleştirmek ve yıpratmak yerine onların üzerindeki baskıları nasıl kaldırırız ve hakemlerimizi nasıl koruruz? Öncelikle bunu düşünmemiz gerekiyor. Değerli dostlar, futbolumuzu daha ileriye taşımak için tüm paydaşların bir olması ve Cumhuriyetimizin 100. kuruluş yıl dönümüne yaraşır bir hikaye yazmamız gerekiyor. Bu sezon herkesin geçmişten ders alarak bir daha aynı hataları yapmadan hareket etmesini istiyoruz. Peygamber Efendimiz insanların en hayırlısı, ahlakı en güzel olandır demiş. Merkez Hakem Kurulumuz ve hakemlerimiz de bu anlayış ve sorumlulukla davranacaklarını inanıyorum. Türk hakemliğinin yüz akı olacak bir sezona imza atmamız gerekiyor. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta bir açıklama yaptık. Ne açıklaması yaptık? 2032 yılındaki Avrupa Futbol Şampiyonası'nı İtalya ile birlikte düzenlemek için UEFA'ya başvurduk. Bu Türk futboluna önemli bir katkı sağlayacak. Yani şu anda 9 yıl var. İşte önümüzdeki sene 8 yıl olacak. Ve inşallah 10 Ekim'de Lyon'da yapılacak yönetim kurulu toplantısında İtalya ile birlikte İtalya Futbol Federasyonu ve Türkiye Futbol Federasyonu birlikte sunum yapacak ve hayırlısıyla bu kupanın ülkemizde oynanması için İtalya ile birlikte bu işi alacağız. Ve o zamana kadar biliyorsunuz bir strateji çalışması yapıyoruz KPMG ile. Burada hakemlerimizin de ilk hedefi 2024 Avrupa Şampiyonası var Almanya'da biliyorsunuz. İnşallah milli takım hocamız Stefan Kuntz, özellikle başarılar diliyoruz. Orada olmak için büyük bir çaba ve gayret içerisindeyiz 2024 yılında Almanya'da. Ondan sonraki hedefte Dünya Şampiyonası'nda hakemlerimizin olması. Bu şampiyonanın ülkemizde düzenlenmesi 2032 yılında sadece spor olarak değil, ülkemize gerek ekonomi açısından, gerek turizm açısından ülkemizin tanıtımı olarak çok olumlu yansımalar olacak. Ama bunu hep birlikte başarmamız lazım.
Spor dünyası olarak, futbol camiası olarak burada hakemlerimize de önemli görevler düşüyor. Vereceğimiz imaj son derece önemli. İnşallah bir taraftan milli takımımız, bir taraftan hakemlerimiz Türkiye'nin kuruluşunun 100. yıl dönümünde bu ülkeye 2032 yılını kazandırabilirsek bu da bizim açımızdan önemli bir kazanç olmuş olacak.
Değerli konuklar, her geçen yıl büyük bir heyecanla izlenen futbolun her alanda yönetimi gittikçe güçleşmektedir. Bundan en çok etkilenen kesim ise hakem dünyası olmaktadır. Hakem dünyası olarak endüstriyel futbolun hızla gelişmesine ayak uydurmak için plan ve projelerimiz hazır. Modern teknolojinin futbolun diğer kesimlerine etkili katkısını bünyemize katmak ve geliştirme çalışmalarımız başlamıştır. Önümüzdeki uzun periyotta hem teknolojik hem de kendi içimizde sağlayacağımız dayanışma ile mesafeyi hızla kat edeceğimize ve başaracağımıza inancımız sonsuz. Bu perspektifte bedensel ve zihinsel gelişim için teknolojiden daha fazla yararlanacağız. Elde edilen verileri takip edeceğiz. Bu veriler ile hem bireysel hem de grup olarak gelişimleri takip edeceğiz. Hakem Akademisi sayesinde altyapımızı güçlendirecek, üst yapıya güçlü hakemler taşıyacağız. Cumhuriyetimizin 100. yılında 10 yıl, 20 yıl sonrasının planlamalarını yaparak 10 yıl sonra Süper Lig'de görev yapacak hakemleri belirlemek için çalışmalarımız ve projelerimizle hızla yol almaktayız. Bunları önümüzdeki süreçte sizlerle paylaşacağız. Ancak altyapıya inersek daha hızlı yol alacağımızı ve 10 yıl sonrasının planlamalarıyla daha güçlü ve doğru adımlarla yol alacağımıza inanıyoruz. Kısaca özetlediğim bu çalışmalar hiç şüphesiz profesyonel kadrolarla olacak. Bu kadroda da UEFA çapında kendini kanıtlamış çalışma arkadaşlarımız olacak. Zaman zaman yükselen baskılar ve futbol paydaşlarının hedefinde olmamak için hem bireysel hem de grup olarak üzerimize düşen görev ve sorumlulukları eksiksiz yerine getirmemiz gerekmektedir. Biraz önce bahsettiğim bedensel ve zihinsel gelişmelerinizi profesyonel bireyler olarak dikkate almalısınız. Size verilen programları da eksiksiz olarak yerine getirmemiz gerekiyor. Ayrıca toplum barışının, hakem camiası içerisindeki birlik ve dayanışmanın sağlanması ve güçlenmesi için her birimize ayrı ayrı görev ve sorumluluklar düşmektedir. Önümüzdeki görev süremizde Teknolojik kolaylıklardan faydalanacağımız gibi her zaman adil, şeffaf ve denetlenebilir olacağımızı belirtmek isterim. Yeni sezonda hakemlerimiz ve tüm paydaşlarımıza başarılar dileyerek saygılar sunuyorum.